Merhabalar arkadaşlar. Hazır mıyız? Din kültürü ahlak bilgisi dersimizin dokuzuncu sınıflar arkadaşlar İslam inancında imanın mahiyeti konusunu işleyeceğiz. Ama herkes şöyle hızlıca bir hazır olsun. Merhaba oğlum, aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İsim söylemeyeyim arkadaşlar ya, yoklamaya döner ondan sonra. Evet, aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar başlıyoruz, devam. Hadi bismillah. İslam inancında imanın mahiyeti. İmanın mahiyeti nedir, nasıldır, nicedir arkadaşlar? Şöyle bir göz atalım. Arkadaşlar öncelikle iman ve İslam kavramlarına bir göz atalım. İman kelime olarak arkadaşlar güven duygusu içerisinde tasdik etmek. Tereddüt ve şüphe etmeden ediyorsa etmişse bile onları aşarak gönül huzuruyla bağlanmak anlamına gelir. Doğru mudur? Doğrudur. Eyvallah. Aleykümselam, siz de hoş geldiniz. Hadi arkadaşlar. Dini terim olarak iman kişinin Allah Celle Celaluhu'nun varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesidir. Arkadaşlar ki bu sıralama çok önemlidir. Öncelikle kalp ile tasdik etmektir. Dil ile söylemek ondan sonra gelir. Bununla ilgili bir parantezi arkadaşlar şimdi birazdan konuşacağız. Şimdilik bu kadar söyleyelim. Ee, imanın zıddı da tabii ki inkardır. İman esasları arkadaşlar birbirinden ayrı düşünülemez. Hepsi birlikte imanı oluşturur. İman konularıyla ilgili diyelim mesela altı madde var. Efendim ben dördüne inanıyorum ama ikisine mış gibi böyle bir soru işareti koyma lüksümüz yoktur. Çünkü iman bütüncüldür. Tabiri caizse iman bir bütündür, bölünemez bir başka ifadeyle veya Allah'a rağmen Allah'a inanmak, Allah'a rağmen e, kendimizce bir takım çıkarımlar yapıp e, e, inancın skalasını, niteliğini e, düşürmek veya üzerinde oynamak diye bir şey arkadaşlar baştan absürttür, saçmadır. Çünkü e, iman konularını oluşturan tırnak içerisinde bizler değiliz. İnsan üretimi ürünler değil arkadaşlar iman konuları. İmanın ne ve neler olduğu konusunu belirleyen ve bize ileten Allah Celle Celaluhu Şanı Hazretleridir. Dolayısıyla Allah'ın bize gönderdiği ve önerdiği sistemin bütünü üzerinde bizim tasarruf yapma bu anlamda, yani onu belirleme, ekleme veya çıkarma yapma gibi bir yetkimiz tırnak içerisinde ve lüksümüz yok arkadaşlar.
Dolayısıyla iman bütüncüldür, bütünseldir arkadaşlar. Allah'a iman edip de onun bize gönderdikleri konusunda aynı imanı devam ettirmeyen bir kişinin Allah'a iman konusunda sorunu var demektir. Veya işte ekranı piksellidir, defolu bir şey vardır. Tekrar ve yeniden Allah'a iman noktasındaki duruluğunu, tamlığını tekrar güncellemesi gerekir tabiri caizse diye ifade edelim. Arkadaşlar çok kısa bir cümle <laughs> oldu değil mi? Evet, haklısınız. Ee, iman konusu tereddütsüz, net bir şekilde Allah'a ve onun gönderdiklerine bütün olarak iman etmektir. İslam ise arkadaşlar Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy yolu ile bildirilerek bütün insanlığa gönderilen son dindir cümlesine arkadaşlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de diye eklememiz gerekir. Neden? Çünkü İslam, Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki İslam sadece Hazreti Muhammed Efendimiz'e gönderilen son ilahi dinin adı değil, Hazreti Adem ile Hazreti Muhammed Efendimiz arasında gelmiş bütün peygamberlere gönderilen ilahi dinin ortak adıdır. Zira mantığı şudur arkadaşlar. Aynı yaratıcı Allah, aynı varlık türüne yani insanlara dolayısıyla aynı ilahi ilkeleri iletmiştir. Aynı yaratıcı, aynı varlık türü, dolayısıyla aynı ilkeler. Şimdi durumun böylelikle içeriği aynıysa, ilkeleri aynıysa, normları aynıysa, inanç iman konuları aynıysa arkadaşlar, adının da aynı olması fevkalade doğal ve anlaşılırdır ve makuldür. Ha, farklı kültürlerde, farklı dillerde farklı isimler almış olabilir. Ama hepsinin ortak karakteri nedir arkadaşlar? Tevhiddir. Tevhid imanına dayanıyor oluşudur. Ha, teşekkür ederim. Siz güzel görüyorsunuz. Ben güzel yazmıyorum sadece. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Tevhid imanı yani la ilahe illallah'tır. Tevhid budur. Değişmeyen kısım, net sabit standart kılan kısım budur arkadaşlar. La ilahe illallah. Değişen kısım var mı hocam? Var. O da nedir? Sadece gelen peygamberin ismi. Örneğin La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Musa Resulullah. La ilahe illallah İbrahim Resulullah. Gelen peygamberin adı sadece zikredilir ama peygamberler aynı şeyi söylerler. Tabiri caizse bütün peygamberler aynı ilahi söyleyen koronun elemanlarıdır. Tabiri caizse tabirimi mazur görün. Çünkü hepsinin söylediği la ilahe illallah'tır arkadaşlar. Tamam. Peki şöyle de ifade edebiliriz. Arkadaşlar İslam imanın görünür halidir.
Güzel özetledik değil mi? Şimdi geldik tasdik ve inkar bakımından insanlar. Kabul ve red bakımından insanlar veyahut. Mümin neye denir arkadaşlar? Kime denir daha doğrusu? İman eden kimseye. Bütüncül olarak Allah'ın gönderdiği ve istediği şekilde iman eden kişiye mümin denir. Kafir kime denir? İnkar eden kimseye. Küfürdür kelimenin kökü. Küfür. Kafir o küfür eylemini işleyen. Küfür e, arkadaşlar şu demektir. Gerçeği örten, gerçeği örtmek, gizlemek, üstünü kapatmak. O eylemi yapan kişiye de kafir denir. Ee, geçtik. Münafık. Arkadaşlar inanmadığı halde inanmış gibi görünen kimse münafık. Kur'an-ı Kerim'in en çok eleştirdiği, en defolu, en kötü profil. Hiç güvenilmez. Çok yüzlü, iki yüzlü, üç yüzlü, beş yüzlü, zayıf bir kişilik, sözüne, tavrına, eline, e, diline asla güvenilmez. Çünkü ne olduğu gibidir ne de göründüğü gibidir. Dolayısıyla münafık videodan dışarı ses, söz e, olmuş olsun. En kötü bu, bu anlamda en çok eleştirilen profildir münafık. Müşrik ise arkadaşlar Allah'ın varlığını kabul etmekle birlikte başka ilahlara da inanan kimseye denir. Yani kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Ş R K. Buradan türetin hemen şirk arkadaşlar. Şirk. Ee, şimdi ne yazdım? Şirket yazdım. Değil mi? Şirket. Şirket oldu. Türkçemizde kullanıyoruz şirket. Yani ortaklı yapı. Tamam, bir kurucusu vardır firmanın ama çok ortaklıdır. Tekil değildir mesela. Veya başka bir kelime halinde kullanırız. Müşterek mesela, değil mi? Yani ortaklaşa yapmak. Peki bir e, bu e, şirk inancına sahip ki, kimseye de müşrik deniyor. Tamam. Bir şirk inancında, bir müşrikte her şeyi yaratan, her şeyi var eden, her şeye kadir bir Allah inancı var mı? Cevap var arkadaşlar, var. Bir yaratıcı inancı var. Fakat o bir ve tek değil. O eşsiz ve benzersiz değil. Eşdeğeri bir takım ortakları var. Dolayısıyla sonsuza kadar artık o inanç içerisinde bir yüce yaratıcı fikri olmasına rağmen artık tevhid değil. O inanca sahip insanlara da müşrik deniyor. Kur'an-ı Kerim hitabından hatırlayın. Buyuruyor ki ey Mekkeli müşrikler. Buyuruyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Sor ey Muhammed onlara ki, o müşriklere ki yeri göğü kim yarattı? Derler ki sana Allah yarattı. Bakın putperestlerde bile bir yüce yaratıcı fikri var. Ama diyorlar ki Allah çok aşkın, çok öte. Biz onunla iletişim kuramayız. Aa, fakat biz onunla iletişim kurabilmemiz için işte bu putları aracı olarak var etti. Onlar taştan, topraktan, maddi şeylerdir. Ama onlar asıl kıymeti içlerindeki kutsal yüce ruhlardır. Yüce yaratıcı Allah o putlar aracılığıyla onların özüne, içine çok yüce kutsal ruhlar koydu. Onlar aracılığıyla biz Allah'a ulaşırız. Dolayısıyla o putlara ne kadar tapan tapınırsak, saygı hürmet gösterirsek Allah'a o kadar saygı gösteririz. Haşa e, hatasıdır, savrulmasıdır, e, kırılmasıdır. Evet, devam ettik arkadaşlar. İman tasdik ve iman ikrar ilişkisine dedik ya, bir parantez açacağız. Evet arkadaşlar, kopmuyoruz. Videodayız, derse devam ediyoruz. Efendim, dedik ki dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Ama öncelik sırası neyin? Kalp ile tasdik, sonra dil ile ikrardır. Devam edelim. İmanın esası arkadaşlar kalp ile tasdik etmek, yani onaylamaktır. Bu gerçekleştiyse iman tamdır. Kalbine bakılır, başladığı ve olgunlaştığı yer kalptir. Kalbin inanması ve tatmin olması imanın gerçekleşmesi için zira en temel şarttır. Evet, bir kimsenin mümin ve Müslüman olabilmesi için kelime-i şehadeti kalben tasdik etmesi gerekir. Evet, her şey kalpten olmalı. Peki, kalbiyle tasdik ettiğini diliyle ifade etmesi arkadaşlar şart olmamakla beraber ilişkilerinde Müslüman muamelesi görebilmesi için gereklidir ama. Sosyal ilişkilerde, işte hukukta e, gereklidir bilinirliliği açısından. E, peki hocam, kalpte oluştu, olgunlaştı, dil ile söylemesi gerekmez mi? Tabii ki gerekir. Kalpte ne varsa dil onu söylemelidir. Kalp başka, dil başka olmamalıdır. Kalpte var ama dilde yok. Kalpte varlığını ortadan kaldırmaz ama dil ile söylemesi de e, tabii doğal bir e, şeydir, e, sonuçtur, normal normalitedir. Yüce Allah buyuruyor ki ey Resul, kalpleri iman etmediği halde ağızlarıyla inandık diyen kimselerden, yani münafıklardan ve Yahudilerden küfür içinde koşuşanların hali veya direkt inkar edenlerden, onların hali seni üzmesin buyurur. Burada münafıklara ve e, inkarcılara, onların varlığına itiraz ve işaret var. Peki bir kimse diliyle iman ettiğini söylemesine rağmen kalbiyle söylediğini onaylamazsa arkadaşlar ne olur? İman etmiş olmaz. Dilde söylediği kalpte yoksa iman yoktur. Peki kalben onayladığı halde baskı altında olması veya dilsiz olması, dilsiz, lisansız, dil yani, bir sebeple inandığını söyleyememesi o kimseyi mümin olmaktan arkadaşlar asla çıkarmaz. Diyelim çok İslamofobik bir ortam.
Öyle bir mahalle baskısı var bir şekilde. Sizin varlığınızın, kimliğinizin, meşruiyetinizin e, tehlike altında olduğu bir yer veya ortam. Orada imanınızı e, söyleyemiyorsunuz. İse imanınız gidiyor mu? Haşa. Sadece baskı ortamı dolayısıyla söyleyemiyorsunuz. Dil ile söyleyemiyorsunuz ama kalbinizde imanınız var demektir. Kalpteki imanın dil ile söylenmesi o kimsenin başkaları tarafından mümin olarak bilinmesi için tabii ki arkadaşlar gereklidir. Ee, doğrusal, doğrudan bir doğal sonuç. Ne varsa kalpte, dilde onu söylemek. İman bilgi ilişkisi dediğimizde arkadaşlar. Peki bilgi imana götürür mü? Bilgi, e, iman bilgi ile mümkün müdür? E, bilgisiz iman olur mu? Bakalım arkadaşlar. İman etmenin temelinde bilgi vardır. Tasdik yani onaylamak, bir şeyin gerçeğe uygun olduğunu kesin bir şekilde doğrulamak demektir. Peki doğrulayabilmek için öncül bilgilerinizin olması gerekir, bir iradenizin olması gerekir ve bir tercih, bir karar vermeniz gerekir. Bütün bunlar için bilgiye gerek vardır. Bilgi şarttır. İman ile bilgiyi fakat eşitleyerek birbirini yerini tutacak şekilde de arkadaşlar düşünemeyiz. Bilgi eşittir iman veya iman eşittir bilgi manasına gelmeyebilir. Çünkü iman bilgiyi aşan bir boyuta sahiptir arkadaşlar. Bilgi şart, daha doğrusu gerek şart ama yeter şart değildir. Örneğin, hemen örnek verelim. Ee, <clears throat> hatta atlayarak örnek verelim. Şeytanın Allah'ı bildiği için mümin olması gerekmesi gibi. Şeytan Allah'ı biliyor muydu? Biliyordu. Hatta cennette çok uzun bin yıllar boyunca diye tabir edilir. Meleklere bile hocalık yapacak kadar manevi bir kariyeri vardı diyelim şeytanın. Ama hal böyleyken şeytan bildiği halde, bilgiye sahip olduğu halde, inandığı şeyin bilgisine sahip olduğu halde arkadaşlar mümin olamadı. Neden? Çünkü kibir diye bir hastalık içerisindeydi. Üstünlük iddiası gibi bir faşist duyguya kapıldı, köle oldu ve ve üstünlük iddiası dolayısıyla, kibir dolayısıyla arkadaşlar bildiği bilgi onun o bilgide sabit kalmasına sebep olamadı, yetemedi. Ve bildiği halde arkadaşlar şeytan olmaya savruldu. Hatta şöyle bir e, çıkartma cümlesi de söylenebilir, bilinir. Şeytan da biliyordu.
Bilmek bir başına yeterli olsaydı şeytan asla şeytan olmazdı gibi. İmanda kabul ve teslimiyet arkadaşlar. Bilgide ise duyular aracılığıyla aklın bir sonuca var, bir sonuca varması söz konusudur. Evet. Bunun yanında iman yalnız bilgiyle oluşmaz. Bilgiyle oluşur ama yalnız bilgiyle oluşmaz ve yalnız bilgiyle olgunlaşmaz. İman sadece bilmek olsaydı şeytanın da Allah'ı bildiği için mümin olması gerekirdi gibi bir cümleyle bitirebiliriz bu konuyu. Ve geldik nitelik bakımından arkadaşlar. Taklidi ve tahkiki iman diye ikiye ayrılıyor iman konusu sevgili arkadaşlar. Bu arada nasılız, nasıl gidiyor? Sabırlar, dikkatler, ilgiler, öneriler, eleştiriler, iyimserler, kötümserler. Evet, iyimserler tabii ki her zaman çok fazla. Şimdi taklidi iman, tahkiki iman farkı arkadaşlar. Taklit adı üstünde yüzeysel, mış gibi içselleştirilmemiş olan demektir. Ee, araştırmadan, delillere dayanmadan, çevrenin yönlendirmesiyle oluşan imana taklidi iman denir arkadaşlar. Ha burada çevrenin yönlendirmesi tek başına değil dikkat ederseniz. Çevre tabii ki yönlendirebilir. Çevrenin böyle bir etkisi vardır. Her çevrenin yönlendirdiği eşittir taklidi iman manasına gelmez. Ama buradaki asıl vurgu araştırmadan ve delillere dayanmadandır arkadaşlar. Ee, çevrenin yönlendirdiği, delillere dayanan, araştırmaya dayanan bir iman ise zaten tahkiki iman olur. Dolayısıyla sadece çevrenin yönlendirmesi değil, araştırmadan, sor, kavramadan, anlamadan, delillere dayanmadandır taklidi imanın özelliği arkadaşlar. Peki bu iman geçerli midir? İslam alimlerine göre taklidi iman geçerlidir. Ancak bu imanın arkadaşlar akli ve dini delillerle kuvvetlendirilmesi gerekir ki sağlam olsun, samimi olsun. Yeterince bilgiye dayanmadığı için de arkadaşlar insanı taassuba ve bağnazlığa sürükler. Arkadaşlar taklidi iman. Efendim videodan e, uzak olsun, e, bizimkisi tahkiki iman olsun tabii ki. Hakiki demektir arkadaşlar tahkiki. Ee, sormadım bildiğinizi varsayaraktan tahmin edenlerinizin tahmini de doğru çıktı elbette. Hakiki demektir. Ee, kelimenin kökü Allah'ın sıfatlarından olan hak kelimesinden türemiştir arkadaşlar. Hak, hakikat e, oradan türemiştir. Tahkiki iman, hakiki iman. Delillere, bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imana denir arkadaşlar tahkiki iman.
Tahkiki imanda bilgiye dayalı zihinsel faaliyet arkadaşlar vardır. Kalpten bağlılık ve tam bir teslimiyet söz konusudur. Çünkü bu bilgi, bu araştırma, bu anlama, bu kavrama bütün benliğinizi kuşatacak, ısıtacak, anlam e, halesi şeklinde sizi kuşatacak bir e, kıymete ve değerliliğe sahiptir. Siz o hale son derece bağlı ve o halin güzelliğine artık teslim olmuşsunuzdur. Bir itirazınız e, tırnak içerisinde kalmamıştır manasında. Tahkiki imana ulaşan kimse arkadaşlar evreni ve yaratılışı inceler. Dinin hükümleri ve hikmetleri hakkında bilgi sahibi olur. Çünkü hakikatli bir şey yapıyordur. Hakikatli bir konuya, hakiki bir konuya e, yönelmiştir. E, ne yapar? Evreni inceler dediğimizde, yaratılışı inceler dediğimizde arkadaşlar bütün bilim alanlarını ve konularını ilgi alanına alıyor demektir. Onun ulaştığı sonuçlar, onun vardığı bilgiler, onun eldeki donelerinden yararlanıyor demektir. Bir inceleme ve araştırma içerisindedir demektir kişi. Dolayısıyla son derece reel, son derece gerçekçi bir e, araştırma ve anlama yöntemi içerisindedir demektir. Emek ister, çaba ister, sabır ister ama hepsinin, hepsiyle beraber samimiyet ister. O samimiyetle, o içtenlikle ve o emekle mutlaka hakikate ulaşacaktır. Ve dolayısıyla sonuçta arkadaşlar tahkiki imandan yüksek bir ahlak çıkacaktır, yüksek bir samimiyet çıkacaktır, yüksek bir e, erdem çıkacaktır, yüksek bir fazilet çıkacaktır. Çünkü her şey, her şey burada gerçek ve içtendir ve samimidir ve kalptendir ve candandır. Buradaki gibi mış gibi değildir diyelim. Efendim iman amel ilişkisi dediğimizde arkadaşlar az bir e, konu aralığımız kaldı. Tamamlıyoruz. Ha gayret, haydi bismillah. İradeye dayanan her türlü iş ve davranışa arkadaşlar amel denir. Amel. Aslında tasdik ve ikrar da ameldir. Fakat amel deyince daha çok arkadaşlar davranışlar anlaşılmaktadır. İman amel ilişkisi dediğimizde iman yani kabul ve davranışlar ve fiiller ve uygulamalar şeklinde anlayabiliriz. Arkadaşlar bilerek dini vecibelerini ihmal eden kimse günahkar olur. Evet. Bu önemli bir cümledir. Hocam zaten biliyordu ama şöyle bir farkı var. Eğer amel imandan sayılsaydı, yani davranışlar imanın bir parçası sayılsaydı, her günah işleyen kafir kabul edilirdi. Şimdi, şimdi evet. Ee, şöyle bir tartışma arkadaşlar İslam düşünce tarihi içerisinde olmuştur. O da kısaca şudur. Amel imanın bir parçası mıdır, değil midir?
Eğer eğer amel imanın bir parçasıysa kişinin günahkar olmak gibi bir durumu bile yoktur. Zira hemen kafir olur. Örnek vereyim. Diyelim işte sabah namazı kılmak farzdır her Müslüman için. Sabah namazını kalkıp kılan bir kişi tamam Müslüman olduğunu da göstermiştir. Ama eğer Müslüman olduğunu söylediği halde bir kişi kalkıp sabah namazını kılmıyorsa o kafir olmuştur. Neden? Amel var. Amel var ise iman vardır. İman olduğu için. Eğer amel yoksa iman olmadığı içindir. O kişi sabah namazını kılmıyorsa, kılmadıysa imanı olmadığı içindir. İman olsaydı zaten kalkıp kılardı. Kalkıp kılmadığına göre imanı olmadığı için kalkıp kılmadı gibi bir düz mantıkla der ki amel imanın bir parçasıdır. Halbuki bu e, ikili e, tartışmada açık ara baskın bir karakter şeklinde şu görüş e, varlığını kabul ettirmiştir. Amel yani davranışlar imanın bir parçası değildir görüşü kazanmıştır, baskın olmuştur arkadaşlar. Zira günahkarlık kavramı bu görüşe aittir arkadaşlar. Yani e, amel imanın bir parçası değildir görüşü içerisinde günahkarlık mümkündür ve vardır. Ve bu durum daha gerçekçidir. İnsan oluşun gerçeğini tam ifade eden bir görüş ve yaklaşımdır bu. Ve geleneksel manada da bu hakim olmuştur. Dolayısıyla sabah namazını kılmayan bir Müslüman elbette Müslümandır ama günahkar bir Müslüman olmuştur. Haşa artık kılmadığı için onun imandan çıkmıştır diye bir şekilde itham edilemez. Şimdi e, bu konuyu işte DAEŞ, DAEŞ, IŞİD gibi zihniyet de temsil ediyor arkadaşlar. on üç asır sonra hortlatılan bir zihniyet bu. E, bir Müslüman günah işlediği anda kafir kabul etmek mantığı buradan e, sonsuza kadar bizden uzak olsun. Videodan dışarı olsun ses. Sonuçta sonuçlandırıyorum, <laughs> özetliyorum arkadaşlar. Amel imandan bir parça değildir. Kişi günah işleyebilir. Çünkü Allah bizi dual bir yapı şeklinde yarattı. Hem günah işleyebilen, hem sonsuz sevap işleyebilen, hem meleki hem şeytani tarafımızla donanımlı olarak yaratıldık. Örneğin durumun böylelikliğini şuradan da görebiliriz. Nice kötü insanlar diyebildiğiniz insanlardan çok güzel davranışlar görebilirsiniz. Çünkü sevap işleyebilecek, düzgün şeyler yapabilecek bir potansiyeli vardır. Yanlışları gibi. Veya çok düzgün bildiğiniz insanlardan sizi hayal kırıklığına uğratan davranışlar da görebilirsiniz. Neden? Çünkü her insan günah da işleyebilecek bir potansiyelde yaratılmıştır. Peki.
Arkadaşlar amel imandan bir parça olmamakla birlikte amel ile iman arasında sıkı bir ilişki vardır. Çünkü insan inandığı gibi yaşar. Kanaatler değişince davranışların değişmesi arkadaşlar bu sebeptendir. İnandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanırsınız gibi bir risk vardır arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl inanıyorsa kişi öyle yaşamalıdır. Yaşadığı gibi aksi takdirde inanmak durumunda kalabilir. Davranışlar Allah Celle Celaluhu'nun isteğine uygun olursa arkadaşlar salih amel niteliği kazanır. Salih amel nedir? Hemen hatırlayalım. Arkadaşlar, dinin farz kıldığı ibadetler başta olmak üzere bütün hayırlı işleri ve hatta düşünceleri kapsar salih amel arkadaşlar. <clears throat> Çok affedersiniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Üç şey öleni mezara kadar takip eder, ikisi geri döner, biri kalır. Neymiş takip edenler? Ailesi, malı ve ameli onu takip eder. Ailesi ve malı geri döner ama ameli kalır. Buyurarak salih amellerin önemini vurgular arkadaşlar. Ee, sanırım patinaj yapmaya daha gerek yok. Anlaşılır, net, açık, e, e, yalın bir konu zaten. Her türlü iyi, güzel, hoş davranışı kapsıyor arkadaşlar ve düşünceyi de kapsıyor salih amel. İyi bir şey yapma, yapmak salih ameldir. İyi bir şey yapmayı düşünmek bile salih ameldir diyerek arkadaşlar gelelim videonun sonuna. Neler gördük, öğrendik. İslam inancında imanın mahiyeti, iman amel ilişkisi, davranış ilişkisi, iman bilgi ilişkisi, tahkiki ve taklidi iman arkadaşlar farkı ve salih amel. Ve arkadaşlar ödüllü sorumuzda ne var? İslam'da Allah'a, Hazreti Peygamber'e ve onun tebliğ ettiklerine kalben inanıp tasdik eden kişiye ne denir? Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize de iyi bakınız. Sadece kendinize iyi bakmayınız. Kendinize de iyi bakınız veya başta kendinize iyi bakınız. İyi, güzel, çok şeylere de güzel bakınız. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.